Binek bizi koyacağız çekilsin. Yanlış mı?
Çıkıp girsene.
Çarka gireceksin değil mi? Tamam yani.
Çarka giriyorum. Gibox'ta mı çark?
Ee,
Gibox nerede? Burada.
önce bekleyelim. Bakın ben.
Binek birlik ayıcı işte.
Ya hayır öyle değil. Bakma. Öyle.
Nerede P K X'de?
Sevmiyorum ben birlik kayıcıklarımı vermeyi.
Biri geldi galiba yayına.
Bu ne diyecek?
Hoş geldin Cemre P K X'de. Ya uzun zamandır biz aktif değiliz maalesef.
Hı, ne ne? Bu olmaz.
Hangisi?
Bu veya bu.
Binek.
Heri heri.
Heri nerede?
Bin heri.
Binek Heri.
Bin heri.
Binek Heri. Bence e, birlik ayıcı yapalım. Çok fazla abone kazanalım. Çünkü YouTube bütün abonelerimizi almış arkadaşlar.
Tamam tamam. Tamam bin birlik kayıcı.
Arkadaşlar YouTube neredeyse tüm abonelerimizi alıyor. Her, her ay otuz abone çekiyor. Ama maalesef biz e, sınav haftası olduğundan dolayı ne P K X'ye girebildik ne de e,
Ne? Ben dua kaldım babam ya.
ha, babamın yanlış yere giriyorum.
Hı.
<laughs> Gibox görünüyor kitabı.
Ne? Benim misin?
Heh, tamam.
Bu nasıl?
Ya bir şey olmaz. Bu arada ekrandaki babam arkadaş.
Bu ne? Nereye geliyorsun ya?
Çark Saadet bu.
Heh.
Uzun zamandır aktif değiliz. Video atmıyoruz. Video atmadıkça keşfetimiz kapanıyor.
Cemre şartları yazsın sabitleyeceğim.
Evet, Cemre şartları yazsa abone olmak falan. Sadece abone olmak şart zaten.
Bir de
Asil'in fotoğrafı var burada.
yiyeceğim.
Şu fotoğrafı değiştirir misin?
Hayır.
Şu an değiştir.
Hayır.
Saat böyle duruyor, saat yayındayız. Şu an siyah olsun. Ha, bu.
Tamam. Bilek birlik koyacağım.
Ayıcı böyle olsun. Ee, katılmak isteyenler arkadaşlar binek birlik ayıcı çekilişi yapıyoruz. Kimler katılmak istiyor? Şu an yirmi beş kişi mi? Oha.
Geldi on beş.
Katılmak isteyenler, ben bu arada neredeyse kimse gelmez sanıyordum. Çünkü keşfetimiz kapandı. Nasıl yazıyor?
Ben yazıyorum.
Biz yazıyoruz. Gerek yok. Katılmak isteyenler adını chat'e yazsın. Hemen ekliyorum ben. Katılmak isteyenler adını chat'e yazsın. Binek birlik ayıcı arkadaşlar. Gerçekten veriyoruz. P K X D hesabımız zaten bu zamana kadar yaptığımız tüm çekilişlerde verdik pet.
Hesap verdim hesap.
Sadece hesap bile verdik arkadaşlar. Paralı hesap. Sadece abone olmanız yeterli. E, çünkü abone sayımız düştü. üç bin aboneye ulaşmak istiyoruz tekrardan. Katılmak isteyenler chat'e adını yazsın arkadaşlar. Kimse chat'e yazmıyor. Çınar.
Çınar.
E, hesap adını yazıyorum. Çünkü e, anlamamız için. Hesap adı ne?
Merve Özdil.
Senin klavyen algılamıyor.
Dondu.
E yok sende.
<laughs> Şey.
Arkadaşlar klavye doğdu maalesef. Sonra Ebrar'ı
Bekle kapatıyorum. Bakın çalışıyor. Yok gitti, bir dakika kapatıyorum ben.